Hı. Ben de tam seninle konuşmaya gelecektim.
Hı. Kalp kalbe karşıymış işte. Ne yaptın? Halletmen gerekenleri hallettin mi? Konuşman gereken kişilerle konuştun mu? Hallediyor musun bu gazeteci işini?
Hayırdır? Senin pek umrunda değildi bu iş. Ne oldu?
Uzatma yenge. Çözüyor musun dedim.
Elimden geleni yapıyorum. Ama senin de boş durmaman lazım.
Ben ne yapacağım?
Sen git şu gazeteciyle bir görüş. Ama Abidin de seninle gelsin. Hatta çocukları da al.
Ha, öyle görüş diyorsun yani. Sonra?
Beni iyi dinle.
Abim, nasıl oldun? Toparlanabildin mi?
İyiyim iyiyim.
İyi oldu abi. İyi oldu. Biraz açılmaya ne dersin? Operasyona gidiyoruz.
Ne operasyonu oğlum?
Sen tabii dün geceyi hatırlamıyorsun. Nasıl hatırlayacaksın ki? Oh. Tayland tipsizini ziyarete gidiyoruz.
Taylan ne alaka lan?
Anlatırım yolda. Yanında birkaç tane daha adam alıp yani söyle haber ver. Onlar da gelsin. Kalabalık gideceğiz, tamam mı?
Oğlum ne gerek var Taylan için?
Var işte gerek abi ya. Var ki söylüyoruz. Bir kere de soru sorma. Adamlar direkt oraya gelsin, tamam mı? Mevzular derin. Hem de ne derin.
Bak sen Taylan itine ya. Oğlum bana haber verseydin ya. Çekil baba sen de hadi çekil ya.
Ya
Allah Allah.
abi ben sana söylesem ne değişecek abi ya? Allah aşkına gözünün önünü görmüyordun. Ya ben sana desem gel. Sen beni döverdin mi onların yerine? O haldeydin yani.
Abi ben sana esas ne söyleyeceğim ya? Şu Sultan olayı tam bir bittikten sonra ben e, Seyran'a her şeyi anlatmaya karar verdim.
Pelin mevzusunu, çocuğu filan.
Yani abi ben ne yapabilirim ki? Seyran da bilsin. Benim bir suçum günahım yok. Pelin bir anda karşıma çıktı ben hamileyim diye. Benim bunu saklamamın bana hiçbir faydası yok. Orası net yani.
Orası kesin. Orası kesin de. Seyran bunu da öğrendikten sonra sana ne yapar onu bilmiyorum ama. İyi cesareti yani.
Valla ne yaparsa yapsın abi yani. Olan olmuş. Yapacak bir şey yok yani artık bunun üstüne. Ne diyeyim ki?
Tabii de yani ne bileyim ben senin yerinde olsam şimdi söyler miydim bilmiyorum.
Ne zaman söylerdim peki?
Yani en azından dediğin gibi olan oldu, bari çocuk doğsun da ondan sonra söyle. Sabret yani.
Yok abi yani bu, bu, bu sabredilecek bir iş değil. Ya Allah korusun Seyran yarın öbür gün bunu başka bir yerden öğrenirse bu sefer hiç kurtaramam abi yani. Bunun hiç dönüşü yok o zaman, anladın mı?
Allah korusun oğlum, deme öyle ya. Burada kafedeymiş. Kahve içiyormuş. Çıkar birazdan.
Ah seni yaramaz köpek.
Taylan, Taylan.
Bırak lan! Lan bırak! Lan bırak! Ne istiyorsunuz lan benden? Bırak! Lan bırak! Bırak! Çık!
Selamun aleyküm Taylan Efendi. Yanlış anlama bu arada. Arkadaşları koşmak istemediğimden çağırdım. Bir şey yapmayacağız sana, korkma.
Ne istiyorsunuz lan? Yaptığınız şeyin farkında mısınız günün gözüne? Ne istiyorsunuz?
Dünkü konuşmanın bir devamını getirelim seninle. Yengenle konuş dedin ya. Gidip konuştun. Bir de seninle konuşalım bir bakalım. Açmayın bunu az. Götür, götür.
Polis! Polis!
Allah'ın tırtılı. Hadi gidelim hafif.
Taylan, Taylan. Yaramaz çocuk.
Ya aç şu telefonu Taylan, aç. Parçalayacağım seni. Bu kaç oldu ya? Buyurun.
Ağam sizi odasında bekliyor.
Ne var Latif Bey? Acil bir şey mi? Hayrola?
Evet, derhal gelmenizi istedi.
O derece. Tamam. Derhal gelelim o zaman. Ne oluyor burada?
Onu sen anlatacaksın.
Taylan Efendi bize bir şeyler anlattı da bir de senden dinleyelim istedik Nükhet Hanım.